Demokrat Parti'den istifa eden İzmir Bağımsız Milletvekili Salih Uzun ve Bağımsız İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Özel, Uzun ve Enginyurt'u kürsüden anons etti.
Bugün mecliste, İzmir'de, İstanbul'da ve Türkiye'de güçlenerek başlıyoruz. Her ikisi de kamuoyunun çok iyi tanıdığı, biri İzmir'de, biri İstanbul'da seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olan, seçilen, örgütümüzle uyum içinde çalışan ve bir süredir bağımsız milletvekilleri olarak görevlerini sürdüren sevgili Cemal Enginyurt'u ve sevgili Salih Uzun'u baba evine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evine katılmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Özgür Özel kürsüden İzmir örgütüne teşekkür etti.
Sayın Şenol Aslanoğlu'nun şahsında da yerel seçimlerde aday gösterdiğimiz otuz bir belediye başkanımızdan yirmi dokuzunun seçilmesine katkı sağlayan İzmir'de ve tüm Türkiye'de bu süreçlerde gücümüzü göstermek istediğimiz her yerde ayağa kalkan ve ilk koşan İzmir örgütümüze de yürekten teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, rozetleri takarken coşkulu bir konuşma yaptı.
Hem Sayın Enginyurt'a hem Sayın Salih Uzun'a bundan sonra gerek mecliste gerek seksen bir ilimizde dokuz yüz yetmiş üç ilçemizde bizimle birlikte verecekleri demokrasi ve yeniden kurtuluş mücadelesinde başarılar diliyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum.